Merhabalar. Severek yapmış olduğum şekerpare tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim. İlk etapta şerbetimi yapıp ılıması için bir kenarda bekletiyorum ve daha sonra ana malzemelerimi sırasıyla sıvı yağ ve pudra şekeri ile başlamak üzere teker teker ilave ediyorum. Ve irmiği ekledikten sonra kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Ben 2,5 su bardağı un kullandım. Bu ölçü sizde 2 bardak ya da 3 bardak da olabilir. Çünkü biliyorsunuz unlar sertlik kıvamına göre değişebiliyor. Yalnız kulak memesinden biraz daha kıvamlı bir hale alması gerekiyor hamurunuzun. Şu anda gösteriyorum. Daha sonra yağlamış olduğumuz tepsiye şekerparelerimizin hamurunu istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Üzerini yumurtaladıktan sonra dilediğiniz bir kuru yemişle süsleyebilirsiniz. Ben fındık tercih ettim. Daha sonra 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum ve çıkardıktan 15 dakika sonra ılımış olan şerbetimi üzerine ekliyorum ve en az 4-5 saat sonra servise hazır hale geliyor. 24 saat sonra bu çok daha güzel bir kıvam alacaktır. Daha sonra dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Videonun ve açıklamaların detayı Instagram'da paylaştım. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun.